Sayfa 25'te 5. soruda kaldık. Şu çıkmamış olabilir sizde arkadaşlar. 25'te 5. soru şu sosyal bilgiler 100 derecelik açı olarak karşımıza gelmiş. O çıkmamış olabilir. Onu bir halledin arkadaşlar. Evet, ne demiş bir bakalım. <clears throat> 180 kişilik bir öğrenci grubunu en çok hangi derste daha başarılı oldukları sorulmuştur. Alınan cevaplara göre yandaki grafik oluşturulmuş. Bakın 180 kişi. Hemen bakın soruyu okumadım. 360 derece 180 kişiyle gösterilmiş. Matematik dersinde kaç öğrenci başarılı olmuştur? O zaman sorarım. 80 dereceyi kaç kişi? Bakın 360 iken 180 yarıya düşmüşse bu da yarıya düşecek. Matematik dersinde demek ki 40 kişi başarılı olmuş. Vururum sizi, o başka mesele de hani. Sadece örnek. Buradaki sosyal bilgiler. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Dilek hocam duymasın. <clears throat> Türkçe dersinde başarılı olan öğrenci sayısı sosyal bilgiler dersinde başarılı öğrenci sayısından kaç fazladır? Şimdi ya tek tek öğrencileri bulacaksınız ya da başka bir bakış açısı. Sosyal, Türkçe sosyalden kaç fazladır demiş. Kaç derece fazla? 20 derece fazla. O zaman şunu sorarım. 360 derece 180 kişiyle gösteriliyorsa bu 20 derecelik fark kaç kişiye karşılık geliyor diye de sorabilir. 10 kişilik fark var. Hocam tek tek hesaplayıp yapsaydık olur muydu? Evet olurdu. Sosyal bilgileri 50 kişi, buraya 60 kişi diyerek de yaparsınız ama şu aradaki açı farkını bularak da soruyu çözme hakkınız var evlatlarım. Evet, şimdi gelelim diğer soruya. Ne demiş? Yanda 36 erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıfa ait grafik verilmiş. Bakın burası 270, erkeklerin derecesini vermemiş. Sizde erkekler çıkmamış. O zaman erkekler ne olmak zorunda? 90 derece olmak zorunda. Tamamı 360 ise şu arkadaş 90 derecedir. 36 erkek öğrenci. O zaman şöyle yapalım. 36 erkek kişi 90 dereceyle gösteriliyorsa 270 dereceyle kaç öğrenci gösteriliyor? Dikkat ederseniz 3 katı. 90, 273 kat. O zaman 36'nın 3 katı 108 kişi vardır diyebilirsiniz. Yüzdelerini bulun demiş arkadaşlar. Bir de yüzde hesabı yaptıracak bize. Yapalım.
90'da 360'da 90. 360'da 90 4'te 1 yani %25'tir. Erkeklerin oranı %25 ise kızların oranı %75'tir deme hakkına sahipsiniz evlatlarım. Şimdi videoyu burada durdurun. Şu 7. soruyu doldurun bakalım. O tabloyu doldurabiliyor musunuz? Bir ona bir bakalım arkadaşlar. Sonra videoyu devam ettiririz zaten. Ne demiş? Bir sporcu kafilesiyle ilgili yandaki tabloyu inceleyiniz. İnceledik. Tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Daire grafiği çizilir. 720 kişi. Tamamı 360. Kişi sayısı yarıya düşüyorsa bu 180 derecedir. 720 180 4'te 1 ise bu 90 derecedir. 720'ye 90. Kaç katıdır arkadaşlar? 8 katıdır değil mi? Diyebiliriz. 360'ı 8'e bölersek 45 derece buraya düşecek. 720'de 60. 720'de 60. 360 derece 720 kişiyle 360 derece 720 kişiyle gösteriliyorsa 60 kişi kaç derecelik açıyla gösteriliyor? Dikkat ederseniz yarı yarıya düşmüş. 30 derece. Aynı şekilde bu da 15 dereceyle gösterilir. Onun daire grafiği çizilebilir. Şu 8. soruda gözlüklüler bakın 90 dereceyle gösterilmiş. Şu diğer taraf gözlüksüzmüş. Bu soruyu yapın arkadaşlar. Durdurun videoyu. Yandaki grafik bir gruptaki gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci dağılımını göstermektedir. Bu grupta 72 tane gözlüksüz öğrenci olduğuna göre kaç tane öğrenci vardır? Kaç tane gözlüklü vardır? Şimdi gözlüksüzler 72'ymiş. 270 derece 72 kişiyle gösterilirse 90 derece ne kadardır diye gösterir. Bakın bu buraya 3 kat azaldıysa bu da 3 kat azalmak zorunda. Doğru orantı 72'yi 3'e bölerseniz 24 bulacaksınız. <clears throat> 9. soruyu bir deneyin evlatlar. 9'u bir deneyin. 45 kişilik bir turist kafilesinde bulunanların 27 tanesi kadındır. Daire grafiğiyle kadınlara ait merkez açı nedir demiş. 360 derece 45 kişiyle gösteriliyorsa 27 kişi kaç dereceyle gösterilir?
Hatırlayın 8 katıdır. 27 ile 8'i çarpacağız. 8 kere 7 56, 5 elde. 8 kere 2 16, 5 de elde. 216 derece ile gösterilecekmiş evlatlar. 26. sayfada son soru var. Şu sizin videoda çıkmamış, fotokopide çıkmamış olabilir. Bir şuralara bir bakayım ne çıkmamış. Hindi 60 derece. Şurada ördek yazıyor 45 derece. Kaz 60. Şurada tavşan 90. Şurada bir kırmızı yer var. Diğer yazıyor 30 derece. Tavuk 75 derece. Bu soruyu bir yapın. Videoyu durdurun. Ardından çözüme bir bakalım. <clears throat> Yanda bir çiftlikte yetiştirilen kümes hayvanlarının sayılarına ait daire diliminin merkez açılarını gösteren grafik verilmiş. Ördeklerin sayısı 9'muş. Hemen yazıyorum bakın. 45 dereceye 9 hayvan düşüyormuş. Bir hayvan yazamadık, bakar mısınız? Yazdığımı düşün. Diğerlerinin sayısını bulun. Dikkat edin. Açı değerinin 5'e bölünmüş hali. Açı değerinin 5'e bölünmüş. Niye? Ördek. Mesela ben şimdi hindiler için şunu yapacağım. 60 derece ne kadardır? 9 ile 45'i sadeleştirdim 5. 60'ı 5'e böleceğim. 60'ı 5'e bölerseniz 12. 75'i 5'e bölerseniz 15. Diğerleri 6. 90'ı 5'e bölerseniz 18. 60'ı 5'e bölerseniz 12 diyebilirsiniz. Bu pratik bilgileri de benim evladım yapacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi evlatlar gelelim neye? <laughs> Tabii ki ödeve. Şimdi ne demiş? Şöyle bir bakalım. Sayfa 27 ödeviniz. Bunu geçelim. 27 ödeviniz. Çuk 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 çuk. 28 ödeviniz. 29 ödeviniz. Bir de 30 ödeviniz. Gelelim sayfa 31'e. Arkadaşlar. Bu basit bir kısım. Verilerin uygunluğuna göre grafik çizimleri demiş. Yani zor olmayan bir konu. Haberiniz olsun. Zaten okunarak geçilecek konulardan biri. Ne demiş? Her bir verinin miktarını göstermek ve veriler arası karşılaştırma yapmak için sütun, daire veya çizgi grafiği çizeceğiz. Bu grafikler arasında uygun dönüşümler yapacağız. 1. Bir oteldeki turistlerin 40 tanesi Rus, 20 tanesi Kazak, 10 tanesi İspanyol, 50 tanesi İngilizdir. Grafikle göstermeye çalışalım. Tablo burada arkadaşlar. Şimdi bunların Grafikle gösterilmesi, sütun grafiğiyle bu, daire grafiğiyle bu arkadaşlar. Hangisi daha uygundur? Mesela burada çizgi grafiklerini kullanmak çok anlamlı değil. Ama ikisi sütun ve daire grafiğini kullanmak evet, daha uygundur olabilir. Niye? Verilerin yüzdeleri soruluyorsa, yüzde dilimi vesaire soruluyorsa sütun ve daire grafiğini göstermek daha uygundur, haberiniz olsun. Bu sütun grafiğinin tanıtımı 5. sınıfta vardı. Bir daha anlattırmayın bana. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Burada sütun grafiğini daire grafiğine çevirin demiş diye gördüm. Yanlış okumadım değil mi? Ait uygun grafiği. Şu tabloya ait grafiği çizin demiş. Sütun grafiği bu. Daire grafiği de toplam, tabii şuraya bakacaksınız. Toplam kaç kişi? 360'ta ne kadardır diye bakarak hesaplama yapmış arkadaşlar. Ya ikisi de kullanılabilir. Şurada bir tablo verilmiş arkadaşlar. 32. sayfada bir tablo verilmiş. Pardon, 33. sayfada. A ili için hafta boyunca metrekareye düşen tablodaki verilere ait uygun grafiği çizelim demiş. Şimdi burada yağış süreklilik gösteren bir şey olduğu için, değişim gösteren bir şey olduğu için çizgi grafiği burada anlamlıdır arkadaşlar. Daha anlamlı olan çizgi grafiğidir. Ha, siz bana şunu diyebilirsiniz. Hocam sütun grafiği, daire grafiği onlar da çizilir ama çizgi grafiği sürekli değişen olduğu için daha anlamlıdır. Burada ne vermiş? Bakın oranlar verilmiş. Aşağıdaki tabloda atmosferde bulunan gazların yüzdelik oranları. Oksijen %21, azot %78, diğer gazlar 1'dir. Bunun için uygun grafik arkadaşlar sütun grafiğidir. Niye? Yüzdelik kısmı göstermemiz bizim için burada daha anlamlı. Şimdi burada bir grafik verilmiş. Aşağıdaki en uygun hangisidir? Ne demiş? Sosyal etkinlikler. Sütun grafiği de olabilir. Çünkü o sürekli değişen bir şey değil. Horon oynayan 6 kişi, karkas oyunu seçen 9 kişi. Daire veya sütun grafiği daha anlamlıdır. Bulunduğunuz bölgede hangi halk oyunları oynanmaktadır? Benim bilgim yok. Sizin varsa siz söyleyin. Aşağıdaki cümleleri uygun ifadeler kullanarak tamamlayınız demiş. Gelin tamamlayalım arkadaşlar. Bir gruptaki insanların yaşlarını göstermek için sütun grafiği anlamlı olabilir, daire grafiği anlamlı olabilir. 2 ve 2'den fazla verinin sayı yüzdesini göstermek için ne olabilir? Sütun grafiği daha fazla veya daire grafiği. En önemlisi daire grafiği olabilir.
C. Bir coğrafi bölgenin haftalık sıcaklık değişimi çizgi grafiğiyle daha anlamlı olur, sürekli değiştiği için. Ç. Bir verinin bütün içindeki yüzdesini görmek daire grafiği için daha anlamlıdır. Bir öğrencinin girmiş olduğu 4 sınavın sonuçlarını göstermek sütun grafiği burada daha anlamlıdır. Daire de çizebilirsiniz. Bir ülkenin son 10 yıldaki nüfus değişimi süreklilik arz ettiği için çizgi grafiğiyle göstermek daha uygundur dersiniz. Gelelim 35'e. Yine burada verilere uygun grafiklerle gösterme muhabbeti var. Bunları çok üzerinde durmayacağım. 35 ve 36'yı okumanızı tavsiye ederim. Güzel evlatlar. Şimdi geldim. Burada şöyle bir muhabbetimiz var. 37'den başlayarak, sayfa 37'den başlayarak bazı şeyler var. Çıkmamış olma korkusu var. Tamam mı bende? Acayip korku var bende şu anda. Çünkü şey ya bunlar, siz söyleyin. Mesela burada çizgi grafikleri var. Örneğin şu kaçıncı sayfa o? Sayfa 42'de mesela. İkişerli gösterimler var, renklendirmeler var. Onlar çıkmamış. Bunları tek tek uğraştırmayacağım size. Yani bu kısmı ödev vermeyeceğim arkadaşlar. Veremeyeceğim. Ama şurayı ödev vereceğim size. Nereyi ödev vereceğimi bir bulayım. Bir saniye. Şundan itibaren ödev olacak. Şimdi sayfa 53'ten başlayacaksınız. 53'ten başlayarak ödeviniz. Sayfa 56'ya bir gelin. 53 ödeviniz. 56'ya bir gelin. Tamam kardeşim. Sayfa 56'ya bir gelin. 55'e bir bakayım. Bakayım. 55. Şurada bir sıkıntı var 55'te. Sütun grafiğini ikinci soruyu iptal edin. Şurada televizyon yazıyor. Buzdolabı %40 derece burası. 40, 60, 120 televizyon yazıyor. 55'te. 56. soruya gelin, sayfaya gelin. 56'da şurada arkadaşlar. Bunlar güzel sorular da onun için yapmak istiyorum ama neyse 56'da 8'i de iptal edelim. 56'da 8'i iptal ettik. 57 ödeviniz. 58 ödeviniz. 3. soruya gelin 58. sayfada. 58'de 3 de iptal. Çıkmamış, hiç çıkmamış. 59'a bir bakalım. 59'da 18 90 36 216 A şıkkı. 162 18 90 90. C şıkkında şurada 6 var, öbürleri görülüyor. D şıkkında şurada 36 var, diğerleri görülüyor. Evet, 59 da ödeviniz olsun. 59 ödev. Şuraya bir gelelim. 60'a bir bakalım. 60. sayfanızda ödeviniz arkadaşlar bu konuda.